Kendisi özel nedeninden dolayı katılamayacak aramızda. Ben grup başkanı Beyza Nur Kuru, yazıcı arkadaşımız Sevde Gül Kılıçaslan ve blog yöneticimiz Mustafa Ömer Türker. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bir eğitim, hemşirelik eğitim programı için kurulduk. E, ve bizim bir konu belirlememiz lazım. E, konularımızı biliyorsunuz e, dikkat çekici, e, insanların ihtiyaçlarına yönelik bir konu seçeceğiz. Bu konuda hepinizin birer fikri olduğunu düşünüyorum ve bu değerli fikirlerinizi e, burada bir paylaşmanızı isteyeceğim sizden. Evet, şimdi teker teker fikirlerinizi alalım. Hatta ben buraya not edeyim. En çok beğendiğimizi, en çok dikkat çekeni e, kendi aramızda oylayarak bir tane belirleyelim, oldu mu?
Tabii o zaman ben başlayayım hemen.
Tabii Zeynep, dinliyorum.
Yani güncel olarak şu maske kullanımından ötürü bence diş sağlığıyla alakalı bir şeyler yapabiliriz. Bir eğitim zaten rutinde yapıyorlar zannedersem ilkokul çocuklarına hemşireler gidip halk sağlığında. Da daha detaylı, daha bilmiyorum ne yapabiliriz bilmiyorum da. Hani güncel
Ama hem maskeyle dişin pek bir alakası yok bence.
yok, nefes çok etkiliyor. Sürekli aynı nefes
O zaman şöyle diyelim mi? Diş
Evet.
solunum.
sağlığı ve nasıl e, olabilir mi? Diş sağlığı ve sosyal el yıkama hem ilkokul çocuklarına yönelik olabilir hem yani grup e, kitlesi olarak geniş bir.
Aynen öyle.
Şeye bağlamadan, maskeye bağlamadan direkt diş sağlığı üzerine olmuyor mu?
O da olabilir, o da olabilir.
Koronayla bir alakası, virüsle alakası olması gerekir.
O zaman genel olarak diş sağlığı hakkında diyelim. Yani o zaman sosyal el yıkamayı da bunun yanına ekleyebiliriz, öyle değil mi?
Aynen.
Evet, başka fikirleri de alalım arkadaşlar.
Benim aklıma gelen e, bilinçsizce yapılan sağlık uygulamaları geldi en iyi olarak. Yani mesela bilinçsiz ilaç kullanımı, grip oldum hemen şu antibiyotiği atayım. Bir yakının önermesiyle kullanılan ilaçlar mesela. Bu konuda bilinçlendirmek adına bir uygulama yapabiliriz.
Aynen, o çok mantıklı bence. Çünkü yani biz kendimiz bile yapıyoruzdur. Ben kendim adıma konuşayım, ben yapıyorum yani. Grip oldum mu direkt evde herhangi birinin ilacını kullanmam mesela. Bayağı geniş bir konu bence bu da.
Bakterilerle alakalı olan bir hastalığı değil mi? <laughs> Yani böyle ona kullanmamız gereken antibiyotiği mesela gidip e, gribe kullanıyoruz. Çok haklısınız, bu konuda olabilir. Aslında güncel iki konu, diş sağlığı ve bilinçsiz ilaç kullanımı. Başka neler var arkadaşlar?
E, Ben de e, aklı başında olan ve on sekiz yaşını geçmiş bütün herkese temel yaşam desteği eğitimi verilmesi gerektiğini düşündüm.
Ne gibi mesela biraz açabilir misin?
E, hani diyelim bir evde veya sokakta bir kaza oldu diyelim, ambulans gelene kadar ya da sağlık görevlilerinden biri yoksa e, ne bileyim kalp masajı, e, suni hava yolu gibicesinden şeyleri hani bir dakika içerisinde yapılması gereken şeyler. Bunları e, hani halk halkı bilinçlendirmek için eğitim verirsek bu yönde
Elif diyebilir miyiz mesela? Evet. Peki ilk yardım diyebilir miyiz buna mesela? Konu olarak biraz daha böyle daraltırsak ilk yardım diyebiliriz değil mi? İlk yardım bilgisi.
olabilir, olabilir.
Evet. Evet. Diğer arkadaşlarımızdan da bekliyoruz. Var mı konuşmak isteyen?
Ee, ben de
Aslında Elif'in konusu da güzel yani. Ev hanımları falan çok bir şey bilmiyor. Mesela çocuğun boğazına bir şey kaçıyor, ne yapacağını bilemiyor. Ne bileyim bir yeri kesiliyor, bir şey yapamıyorlar.
E, bir de anket olarak ucu bayağı açık. Hani aklı başında olan herkese yapılabilir. Hani anketi geçtim. E, ne bileyim ya bütün halkın öğrenmesi gereken bir şey. Sağlık görevlileri dışında. E, bilmiyorum bu bana mantıklı geldi ama herkese de uyarım yani.
Hepimizin bilmesi gereken e, geniş bir kitleye yayılmış bir bilgi. Aslında mantıklı, evet haklısınız. Yani ev hanımlarına dahi sorabileceğimiz bir anketimiz olabilir. Ee, arkadaşlar ben de birkaç konu düşündüm ama ben de onları sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ben e, kan bağışını düşünmüştüm aslında. Bayağı güncel, e, virüs dolayısıyla biliyorsunuz. Kan bağışı hakkında bir çalışma yapabiliriz gibi düşündüm. Ve meme kanserinde farkındalık, erken tanı üzerine. Bu da güncel bir konu. E, genel olarak aslında kanseri inceleyelim demiştim ama biraz daha daraltarak meme kanserinde farkındalığa yönelmek istedim. E, şimdi eğer başka var mı fikriniz?
Ben burada bir şey söylemek istiyorum.
e, benim de var.
Ben önce Beyza'ya bir cevap verebilir miyim? Bu meme kanseri ve bu diğer söylediğin öneri hakkında bizim okulda pro- projeler bayağı yoğun bir şekilde yürütüldüğü için ya o biraz bilinir oluyor artık bizim orada mesela.
Hı hı, olur.
Biz de geçen sene sağlık için el ele toplu olarak öyle şeyler yapmıştık. Bence o konuyu biraz dışarıya çıkarsak daha iyi olur diğer arkadaşlarımızın söylediklerini.
Tamam, daha iyi. İşte hani burada zaten görüş paylaşıyoruz. Tamam. Benim onları böyle bir kenara koyalım.
Tabii ki.
Diğer arkadaşlarla devam edelim.
E, ben de şey düşünmüştüm. Bu koronavirüste e, sağlıkçıların ve diğer insanların üzerinde olan bu psikolojik e, bunalım mı denir? E, onu araştırabiliriz ve bu konu hakkında düşüncelerimiz yani eğitim verebiliriz diye düşünmüşüm. Hani psikologlar olur, psikolojik danışmanlar olur. Onlardan yardım isteyebiliriz gibisinden.
O zaman virüsün psikolojik etkisi.
Evet.
Tamam.
Hani bu süreci geçirebilme adına ne yaptıkları ya da ne yapılabilmesi gerektiği hakkında.
Güzel. Evet. Haklısın. Var mı başka? Seçelim mi konumuzu? Eğer başka herhangi bir fikrimiz yoksa.
E, Benim aklıma S M A hastalığı geldi. Yani son zamanlar çocuklar üzerinde ben e, sosyal medyada özellikle çok fazla görüyorum. Bu hastalığı daha iyi tanıtabiliriz, insanları bilinçlendirebiliriz. İlaçları Türkiye şartlarında karşılanması biraz zor. İnsanların onlara daha fazla destek olmasını sağlayabiliriz diye düşündüm.
Evet, bu da olabilir. Güncel bir konu çünkü. Ve bilinmesi gereken bir konu. Hmm, aslında benim birkaç tane daha konu vardı aklımda. Hani kadına şiddet, deprem eğitimi. Ama bu şeye de girer herhalde. Temel yaşam desteğine girer değil mi deprem mesela?
Ya girmez sanki. Bilmiyorum. Ya temel yaşam desteğinden kastım hani e, ilk on saniyede e, suni teneffüs, kalp masajı falan onlar var ya, onlardan bahsettim yani ben.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, var mı başka fikrimiz?
Bence seçelim yani çok
Bence güzel fikirler ortaya çıktı. Bunlardan birini seçebiliriz.
Tamam. O zaman
aynen. Ya Ali'nin dediği ya da bence bu ilk yardımla ilgili olan olabilir.
değil mi? Aslında kitle geniş anket cevabı bulabiliriz, İstatistiksel, ya bir sürü şey bulabiliriz.
Ali'nin dediği de olabilir. Bilinçsiz ilaç kullanımı.
Hani geniş bir literatürü var. Birçok e, kaynak bulabileceğimizi aradığımızda. Temel yaşam desteği evet güzel yani.
Yani toplum için en faydalı hangisi olursa bence onu seçelim.
Beyza Nur, sen yazdın mı konuları?
Ben yazdım.
Ha, tamam, yazdıysan istersen sen bir oku onları. Sonra herkes fikrini söylesin. Yani en fazla söylenen konuyu yapalım diye düşünüyorum.
Tamam. Ee, Zeynep arkadaşımız diş sağlığıyla ilgili söylemişti. Ee, Ali bilinçsizce yapılan sağlık uygulamaları hakkında. Elif Sena temel yaşam desteği, e, ilk yardım vesaire. Beyza Nur kan bağışı, meme kanseri o şekilde. E, ben koronavirüsün psikolojik olarak bıraktığı etkiden. E, sanırım Ali arkadaşımızı o da S M A hastalarından. O şekilde.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? En çok dikkatinizi çeken, biz bu konuda gerçekten iyi bir şey çıkarırız dediğimiz ne var arkadaşlar?
Bence Ali'nin konusu bilinçsiz ilaç kullanımı. Başka diyen var mı bu konu?
İlk yardım da bence çok önemli. Yani belki biraz daha başına geçebilir.
Bence de ilk yardım konusunda bilinçli olmak, özellikle aile içindeki ilk yardımlarda, yani olası bir kaza durumunda herhangi bir şey, evde çocuğun diline kaçması dediği gibi, bunun alan çok geniş olduğu için bence orada daha rahat olabiliriz. Çalışmamız da kolay olur.
Evet, o da olabilir, mantıklı. Yani
Yani çok basit hareketler, çok basit hareketler hayat kurtarabilir.
Ben de ilk yardımdan yana kullanıyorum.
zaman ilk yardım mı diyoruz? Mertcan sen ne diyorsun kardeşim?
Aynen ya, ilk yardım mantıklı bence de.
Daha çok veri buluruz bence.
O zaman konu, şimdi konumuzu ilk yardım olarak sınırlayalım mı yoksa temel yaşam desteği diyerek biraz daha geniş bir yelpazeye mi yayalım?
Evet.
Nasıl istersiniz? Nasıl yapalım? Hani hangisi daha e, güzel bir çalışma olur?
Bence bence temel yaşam desteği dedin yani direkt acil durumlarda olan kısmıyla ilgili yapalım diye düşünüyorum. Çünkü aciliyet gerektirmeyen durumlar için pek bir anlamı olmaz diye düşünüyorum.
Bence de öyle düşünüyorum.
Sonuçta hastane diye bir şey var.
Evet, doğrusun.
Evet. Onun haricinde de yani şimdi temel yaşam desteği dersek çok bayağı geniş bir yelpazeye yayılmış oluruz. O zaman konu dışına çıkma ihtimalimiz de olabilir. Acil yardım biraz dar ama oldukça da geniş bir konu.
Aynen.
Evet, ben de Mustafa ile aynı fikirdeyim. İlk yardım desek biraz daha daraltsak daha makul olur gibi.
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü hani insanlarda kafa karışıklığını fazla yaratmak bizim işimize gelmez bu durumda. Öyle olunca ben de ilk yardım taraftarıyım.
Aynen.
Ben de ilk yardım diyorum.
Şey, ben bir şey sormak istiyorum da.
Evet.
Ee, diğer gruplardan acaba bu konuyu seçen olur mu? Yani aynı olmasın diye söylüyorum da.
Sanki Ali Hoca derste aynı olmasında bir sıkıntı yok e, diye bir şey dedi diye hatırlıyorum ama yani sonuçta hani hepimiz bağımsız çalışacağız.
Bir bilgimiz var mı?
Aynı konu olabilir ama burada amaç en iyi eğitimi verebilmek. Daha fazla hedef kitleye ulaşabilmek. Yani o yüzden
Aynen, konuyu farklı işleyeceğiz sonuçta.
yani hani işleyiş tarzı farklı, içerik farklı olacak.
Aynen öyle.
Konunun aynı olması bence bir şey ifade etmiyor yani. Ha, eğer hoca da hani böyle olur yani bir şey diyeceğini sanmıyorum yani hocalarımızın da. Çünkü iç, e, içerik farklı yani. Hedef kitleye daha fazla kim ulaşacak? Amaç bu şu an. Kim hedefine ulaşacak?
Evet.
Evet, var mı arkadaşlar? Şimdi ilk yardımda mı karar kıldık?
Evet.
Evet, herkes onu öyle düşünüyor sanırım.
Tamam, o zaman bu haftaki toplantımızda biz konumuza karar verdik ve ilk yardım olarak seçtik.
E, şimdi haftaya arkadaşlar e, anket oluşturacağız biliyorsunuz. E, hocalarımızın bu hafta bizden istediği şu. Anket soruları hazırlayacak herkes. Yani bu sorulardan toplu bir anket çıkaracağız zaten. Ondan sonra da hedef kitlemize sunacağız anketi. İhtiyaç olup olmadığına karar vereceğiz.
Tamam. Bu arada hedef kitlemiz kimler olacak?
Tamamdır.
Yani kimlere yapacağız biz bu anketi?
Bizim hedef kitlemiz bana göre bayağı geniş. Yani hani, e,
Evet, ucu bayağı açık bir alanda. Yani hani yaşlı bir yaşlının da öğrenmesi iyi olur.
Bence yaş grubu seçmek saçma olur. Ya, aynen.
Yetişkin bir insanın öğrenmesi de iyi olur.
Aynen.
Çünkü hani nerede ne olacağı belli değil sonuçta.
Elif Sena haklı yani gençten başlayıp on beş on altı yaşından dahi başlayıp erişkinlere kadar devam eden bir kitlemiz var bizim. Avantajlıyız bence yani.
Bence de avantajlıyız.
Evet, avantajlıyız ama bence bu yaptığımız anketleri de cevaplayabilecek teknolojik kabiliyeti olan insanlar, bilmiyorum, o yaş aralığını iyi seçmeliyiz.
O yüzden
Evet, yaşlılara da yapalım bu anketleri ama nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle zaten
Tamam. Tamamen online olmak zorunda mı? Ben çıkıp çarşıda da sorabilirim ya da herhangi bir iş yerine gidip oraya gidip sorgulayabilirim. Acaba öyle bir sorun var mı?
aslında çok daha iyi olur yani böyle röportaj tarzı keşke anketler yapabilsek. Ee, böyle canlı canlı hani insanlarla iletişime geçsek çok daha iyi aslında. Hani sadece ve e, Google üzerinde kalmasa anketimiz bence daha iyi.
Yani öyle bir sınır yoksa ben
bence de.
Bence de.
iş yerlerine gidip hastanelere gidip yani boş vakitlerimde yapabileceğim şeyler.
En basitinden hani hepimizin birer evi var ve komşularımız var hani.
Tabii.
Arkadaşlarımız vardır, e, burada ev hanımları vardır. Yani birçok aslında çevremizde kişi var sorabileceğimiz. Sadece telefon üzerinde, teknoloji üzerinde kalmıyor yani.
Anladım. Öyle olunca bence bir sorun.
Ben daha çok veri oluşturabiliriz diye düşünmüştüm de sizin dediğiniz tabii daha doğru. Çevremizde bir sürü insan var.
Yani.
Yani hem online yapalım bence hem de reel yapalım.
Aynen.
Bence de.
İkisinin verisini de toplarız. Daha e, iyi olur.
Kesinlikle. Evet. O zaman biz haftaya kadar arkadaşlar anket soruları hazırlayalım. Bunları zaten sunacağız. Bu hafta zaten yapacağımız bu kadardı. Konumuzu belirledik. Ve haftaya yapacağımız görevlerimiz de belli artık. Hepimiz anket sorusu hazırlayacağız. Hedef kitlemizi de zaten belirlemiş olduk. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Benim yok. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hepinize.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben de çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.